Merhaba arkadaşlar. Size şimdi ne anlatacağım? Karmaşık sayıları anlatacağım. Daha önce anlatmıştık. Sadece sorular üzerinde duracağız beraber. Biz karmaşık sayıları nasıl tanımlamıştık? Karmaşık sayıları kök içinde eksi bir eşittir i olmak üzere ya da i kare eşittir eksi bir olmak üzere z eşittir a artı ib şeklinde yazılabilen sayıları biz karmaşık sayılar diyeceğiz. R ile reel kısmını gösteriyorduk hatırlıyorsanız. Yani a. İmajiner kısmını bu şekilde ifade ediyorduk. İ'nin katsayısıydı. Onu da b diyorduk. Basit örneklerimize başlayalım. Normalde diyorduk ki yani eksi olmaz kökün içinde diye ama artık tanımladığımız için, irrasyonel olarak tanımladığımız için bu ifadeleri çözebiliyoruz. Şimdi kök içinde eksi on altı. Ben bunu nasıl içi dışarı çıkartıyorum? Kökün içindeki eksi nasıl dışarı çıkacak? İ olarak. on altı nasıl çıkacak? dört olarak. Yani kök içinde eksi on altı dört i'ye eşitmiş. Aynı mantık. Kök içindeki eksi yirmi beş sayısı da nasıl çıkacak? beş i olarak çıkacak. İfademi zaten ne tanımlamıştım? Eksi i. Bölü diyelim. Eksi dört. Yani iki i artı kök içinde eksi dokuzda üç i olarak dışarı çıkartıyorum. Ne geldi? sekiz i bölü beş i. İ'leri sadeleştirdiğinizde cevabınız sekiz bölü beştir. Diğer örneğe bakalım. dört nasıl dışarı çıkıyordu? iki çarpı kök içinde eksi bir neydi? İ. Artı kök içinde eksi otuz altı nasıl dışarı çıkartıyorum? altı i olarak topladık. Cevabım ne geldi? sekiz i. Alttaki sorulara bakalım. Dikkat edin yalnız. Küp kök içinde eksi yirmi yedi. Bu i olarak dışarı çıkmaz. Çünkü kimin kübü eksi yirmi yedidir? Eksi üçün. Eksi. Şuraya gelelim şimdi. Karekök içinde eksi yüz yirmi bir. Ben bunu on bir i olarak dışarı çıkartıyorum. Düzenlediğimde eksi üç eksi on bir i diyoruz. Bakalım diğer örneklerimize. X kare artı dokuz eşittir sıfır. Karmaşık sayılar kümesinin çözüm kümesi nedir? Aynı denklem çözer gibi yapıyorsunuz. dokuzu karşı tarafa attık. Eksi dokuz olarak çıktı. Her tarafın neyini alıyorum? Karekökünü alıyorum. Şimdi karekökünü aldığım için diyorum ki bu mutlak değer dışarı çıkar zaten. Burası neydi? üç i. Peki nasıl yazarsınız? Eksi üç i ve artı üç i. Çözüm kümem bu şekildedir. Diğerine bakıyorum. İ kare eksi bir olmak üzere z'nin karesi eşittir eksi kök yirmi beş ise çözüm kümesi nedir? Tabii ki her tarafın neyini alıyorsunuz? Karekökünü alıyorsunuz. Birbirini götürdü. Mutlak z eşittir kök içinde eksi yirmi beş geldi. Bu neydi? beş i'di. Ama mutlak değerde olduğu için siz ne yazıyorsunuz? Eksi beş i artı beş i diyorsunuz.
Diğer örneğimiz x kare artı yirmi karmaşık sayılar kümesindeki çözüm kümesi nedir demiş. yirmiyi karşı tarafa atalım. Ne oldu? X kare eşittir eksi yirmi oldu. Yine her tarafın karekökünü aldığım zaman bunlar birbirini götürdü. Mutlak değer içinde kök eksi yirmi kaldı. Köklü sayıları hatırlayalım. İsterseniz şöyle ayırayım. Ben bunu kök eksi bir çarpı kök yirmi diye bir ayırayım. Eksi bir zaten i sayısına eşitti. Kök yirmi dışarı nasıl çıkardı? iki kök beş olarak. Mutlak x i çarpı iki kök beşe eşitmiş. Çözüm kümesine geldiğimizde mutlak değer dışarı bir artılı bir eksiliydi. Şöyle düzgün yazalım. Eksi iki kök beş i virgül artı iki kök beş i diyoruz çözüm kümemize de. Bir başka örneğimize de aynı şekilde çözmeye devam edeceksiniz. üç z kare artı kırk sekiz eşitmiş sıfıra. Ne yapalım? kırk sekizi diğer tarafa atalım. Eksi olarak geçsin. Sonra her tarafı üçe bölerek sadeleştirelim ve z kareyi eksi on altı bulalım. Her tarafın karekökünü aldığımızda birbirini götürür. Mutlak değer içinde artık direkt çıkartabilirsiniz. dört i. Yani z ne diyeceğiz? Eksi dört i ile artı dört i olabilir. X kare eksi altı x artı on eşittir sıfır denklemi köklerinden biri aşağıdaki şıklardan hangisidir? Bakın şimdi bunu çözeceğiz beraber. Bakıyorsunuz şıklar zaten i'li. Verilmese de neye bakıyorduk? Biz delta'ya bakıyorduk değil mi? Şimdi delta'ya baktığımızda neydi? B kare eksi dört A C. O halde otuz altı eksi kırk ne geldi? Eksi dört geldi. Delta'yı bulduk. Şimdi birinci kök eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı. Eksi b dediğimiz şey ne? altı artı kök eksi dört bölü iki. Kök eksi dört dışarı nasıl çıkacak? iki i olarak çıkabilir. ikiye böldüğümüzde üç artı i birinci kök. Diğer kökte ne olacak? Bunun eşeniği olacak. üç eksi i gelecek. Hangisi bakın şıklarda? A şıkkındadır cevabımız. Şimdi i'nin kuvvetlerinden bahsedelim. İ sayısının kuvvetleri üslü sayılar mantığı. Şimdi biz i kareyi eksi bir olarak kabul etmiştik. İ küp dediğimizde ne olacak? İ kare ile i'nin çarpımı olacak. Şimdi i kare eksi bir olduğuna göre eksi bir ile i'yi çarptığımızda tekrar eksi i'ye ulaşıyoruz. İ üzeri dört nedir? İ kare çarpı i karedir. İkisi de eksi bir olduğu için artı bire dönüşecek. Yani bu aslında burada da bir i sayımızla başladığımızı düşünelim. İ eksi bir eksi i bir.
Ve tekrar başa döndüğünde yine aynı kuralda gidecek. Dolayısıyla her dörtte bir tekrar edecek. İ üzeri sıfır, i üzeri dört, i üzeri sekiz gibi, yani dördün bütün kuvvetlerinde tekrar bire gelecek. Ve bir kaldığında i'ye, iki kaldığında eksi bire ve üç kalanı verdiğinde de eksi i'ye eşit olacak. Dolayısıyla biz üsleri büyük olduğunda her zaman dörde böleceğiz ve kalan bizim için sonuç olacak. Şurası gözükmediği için bir daha üzerinden geçtim. İ üzeri otuz örneğin. Şimdi i üzeri otuz sayısında biz otuzu ne yapıyoruz? dörde bölüyoruz. otuzu dörde böldüğünüzde kalan neye eşittir? ikiye. Kare kalanı ifadenin üstüne yazıyorum. Peki i kare neydi diyoruz? Eksi bir. Yani i üzeri otuz eksi bire eşitmiş. İ üzeri eksi yirmi üç. Şimdi ben bunu i üzeri yirmi üçün eksi birinci kuvveti yazabilirim. İ üzeri yirmi üçü bölün dörde. Kaç kalacak? üç kalacak değil mi? O zaman i küp oldu. Peki i küp neye eşitti? Eksi i'ye. Neymiş? Eksi i'nin eksi birinci kuvveti. Bir sayının eksi birinci kuvveti demek ne demekti? Sayıyı ters çevir demekti. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama aynı köklü sayılardaki gibi biz payda da karmaşık sayı bırakmıyoruz. Paydayı eşleniyle çarpıyoruz. İlerleyen sorularda eşlenikten de bahsedeceğiz. Eşlenik dediğimiz şey de nedir? Bunun aynısıdır. Çarptığımızda eksi i bölü i kare geldi. Peki i kare neydi? Bakın eksi birdi. Burası eksi bir olduğuna göre eksinin eksiye bölümünden cevabı i buluyoruz. Diğerine bakalım şimdi. Eksi i'nin iki bin on üçüncü kuvveti demiş. iki bin on üçü dörde böleceğiz. Bu arada dörde bölünebilme kuralını hatırlayalım. Ne yapıyordunuz? Son iki basamak dörde bölünüyorsa bu benim sayım dörde bölünür demekti. Bölünmüyorsa dördün katı değilse dörde bölünmüyordu. Şimdi ne yapalım? iki bin on üçü dörde böldüğünüzde kaç kaldı? bir kaldı. Eksi i'nin birinci kuvveti eksi i. Diğer soruya bakalım. Burada bir çarpma işlemi var. Biz bunu ayrı ayrı yazarız. Eksi dördün altıncı kuvveti i üzeri altı diye. Eksi dördün altıncı kuvveti ne olur? Çift olduğu için pozitif olur. İ üzeri altı. İ üzeri altı. altı sayısını dörde böldüğünüzde ne kalır? İ kare kalır. İ kare neydi? Eksi birdi. Yani benim cevabım eksi dört üzeri altı. Alttaki örneğimize geçelim. Hepsini aynı şekilde dörde bölüp kalanını yazıyorsunuz. iki yüz beş. dörde böldüğünüz kaç kaldı? bir kaldı. İ üzeri iki yüz altı. iki yüz altıyı dörde böldünüz, i kare kaldı. İ üzeri iki yüz on. dörde böldünüz, i kare kaldı. İ, i kare neydi? Eksi bir bölü eksi bir. Eksiye böldüğümde bir eksi i.
Evet, baktığımızda n'li bir soru var değil mi? İ üzeri yedi n artı on üç, i üzeri üç n artı kırk beş bölü i üzeri iki n artı on. Baktığımda bir çarpma işlemi olduğu için tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. Peki paydadakinin de tabanı aynıysa o da yukarı işaret değiştirerek çıkar. Şöyle diyebiliriz. Üsttekileri toparlayalım. Alttakini de yukarı işaret değiştirerek atalım, bakalım ne çıkacak. İ üzeri yedi, on, sekiz n. Şu ifadeyi topladığımızda ne geldi? elli sekiz artı kırk sekiz geldi. Şimdi üslü sayılara göre ben bunu i üzeri sekiz n çarpı i üzeri kırk sekiz diye ayırsam. sekiz n'i dörde böldünüz ne kaldı? sıfır. İ üzeri kırk sekizi dörde böldünüz ne kaldı? sıfır. O halde benim cevabım birmiş. Ne biçim bir oldu değil mi? Evet, diğer örneklerimiz gördüğünüz gibi i üzeri on üç, i üzeri on dört, i üzeri on beş diye nokta nokta demiş. İ üzeri yüz ikiye kadar toplamını sormuş. Ne yapacaksınız? Tek tek hesaplayacak mısınız bunları? Hayır. Hatırlıyorsanız demiştik ki her dörtte bir başa döner demiştik. Yani i olarak başlıyoruz mesela i, sonra eksi bir, eksi i artı bir. Her dörtte bir bana neyi verecek sonuçta bu ifade? sıfır verecek. O halde bakalım bu on üç ile yüz iki arasında kaç tane sayı vardır burada? Kaç terim vardır? Nasıl buluyorduk hatırlıyor musunuz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir diye bir terim sayısı formülümüz vardı bizim. Demek ki doksan tane ne varmış burada? doksan tane sayı varmış. Ben bu doksan tane sayıyı dörtlü dörtlü gruplasam, çünkü her dörtte bir sıfıra ulaştığı için kaç kalacak arkadaşlar? iki tane sayı kalacak. O halde baştan itibaren dörtlü dörtlü grupladığınızda iki tane sayı kalacaksa son iki sayı yazarsak i üzeri yüz bir artı i üzeri yüz iki kalacak değil mi? Şimdi i üzeri yüz bir ne? İ. dörde böldük, kalanı yazdık. Burası nedir? İ kare. dörde böldüm, kalanı yazdım. İ eksi bir çıkacak cevabımız. Öteki örneğe bakalım. bir bölü i üzeri eksi doksan dokuz artı bir bölü i üzeri yüz. Şimdi eksi doksan dokuza ne yapıyorduk? İşareti yukarı atabiliriz değil mi? Ben bunu i üzeri doksan dokuz şeklinde yazabilirim. Buraya baktığımızda i üzeri yüz dörde böldüğünüzde sıfır kaldığına göre burası neye eşitmiş? Direkt bire eşitmiş. Şimdi doksan dokuzu dörde bölelim. Kaç kaldı? bir kaldı. O yani i oldu. Cevabım da i artı birmiş. Örnek A eleman reel sayıymış. X küp artı a x kare artı x artı üç eşittir sıfır denkleminin köklerinden biri i'ymiş. Buna göre a nedir diyor. Denkleminin kökü demek ne demekti? Kökü denklem değerine yaz. X gördüğün yere i, i küp.
A çarpı i kare artı i artı üç eşittir sıfır geldi. İ küp neydi? Eksi i'di. İ kare neydi? Eksi birdi, yani eksi a oldu. Artı i artı üç eşittir sıfırdan. Bakın bunlar birbirini götürdü. A'yı karşı tarafa attığımızda a sayısını üç buluyoruz. Şimdi temel özellikleriyle ilgili sorular çözelim. Ne onlar? Reel kısım, imajiner kısım nedir? Bunlardan bahsedelim. Bize karmaşık sayıyı z eşittir dört artı altı i şeklinde verdiğinde reel kısmı neresiydi? İ'si olmayan. Artı imajiner kısım neresiydi? İ'nin katsayısı. Cevabım ne oldu? on. Diğer ifade iki tane karmaşık sayı vermiş. Yalnız bunu bakın sekiz i eksi beş bölü dört vermiş. Onu lütfen parçalayarak yazalım. Yani nasıl yazalım? Diyelim ki z biri sekiz i bölü dört eksi beş bölü dört. Düzenlerseniz iki i eksi beş bölü dört olacak. Bakalım şimdi böylece reel kısmı sormuş z birin. Bakın bu benim z birim. Reel kısmı neresi? İ'si olmayan, yani eksi beş bölü dört. Eksi z ikinin imajiner kısmını sormuş. Bakıyorsunuz z ikinin imajiner kısmı, yani i'nin önündeki katsayıya bakıyorum. O da neymiş? Eksi birmiş. Eksi beş bölü dört artı birden çarptık, ne geldi? Eksi bir bölü dört geldi. Diğer soruya bakalım. Reel kısmıyla imajiner kısmının toplamının eksi yedi olduğunu söylüyor. Buna göre x nedir? Z karmaşık sayım burada. Reel kısmı neresi bakın? Eksi üç. İmajiner kısmı ne? X'in kat, yani i'nin katsayısı, yani x. Neymiş? Eksi yediye eşitmiş. Eksi üçü diğer tarafa attınız. Cevabımız eksi dört geldi. Bir diğer örnek z eşittir kök seksen bir eksi kök içinde eksi yirmi beş. Karmaşık sayısının reel kısmının imajiner kısmına bölümünü soruyor. Ama bakın ortada hiçbir sayı yok. Önce z'yi bir düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? seksen bir dışarı çıkar mı? Çıkar. Nasıl çıkar? dokuz olarak çıkar. Peki eksi kök yirmi beş dışarı nasıl çıkacaktı? beş i olarak çıkacaktı. O halde reel kısmını bulduk mu? Bulduk. dokuz. İmajiner kısmını bulduk? Eksi beş bulduk. Düzgün yazarsanız eksi dokuz bölü beştir. Evet, karmaşık sayıların eşleniğinden bahsedelim. Eşlenik dediğimiz şey z'nin üzerinde eksiyle gösterilirdi. Nasıl buluyorduk? İ'nin önündeki işaret değiştirilecekti. Yani z iki eksi üç i ise bunun eşleniği iki artı üç i'dir. Z'nin eşleniği bir eksi dört i bölü yedi ise z nedir demiş. Ne yapacağız? Önce bir kere şu paydayı parçalayabilirsiniz.
Bu z'nin eşleniği ise z sayısı nedir? Sade i'nin önündeki işaret değişecek. Artı dört bölü yedi i'dir. Burada ne sormuş? Z'yi eşittir dört eksi beş i olarak vermiş. Z'nin eşleniğinin eşleniği nedir diye sormuş. Bakalım nasıl bulacağız? Z zaten burada değil mi? Z'nin eşleniğini bulduğunuzda bu dört artı beş i midir? Peki sen bunu bir daha eşleniğini alırsan aslında başa dönmüş olmaz mısın? Ne diyebiliriz? Eşleniğin eşleniği kendisidir diyebiliriz. Diğer örnekte z eşittir a artı üç i vermiş. Z ile eşleniğinin toplamı sekiz ise çarpımları nedir diyor. Bu z sayısıysa z'nin eşleniği nedir? A eksi üç i'dir. Hadi bunları toplayalım. A artı üç i ile a eksi üç i topladığınız zaman ne gelir? iki a gelir. Eşittir sekiz. Buradan da a'yı ne buldum? dört buldum. O halde z dört artı üç i eşleniği de dört eksi üç i'ymiş. Bunların çarpımını soruyor. Dağılma özelliğini kullanarak çarpacaksınız. Çarptık on altı, çarptık eksi on iki i, çarptık artı on iki i, çarptık ne geldi? Eksi dokuz i kare geldi. Buradan on altı zaten birbirini götürdü. İ kareyi ne kabul ediyorduk? Eksi bir kabul ediyorduk. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı dokuz. Cevabım ne çıktı? yirmi beş çıktı. Evet, bakalım diğer örneklerimize. Yine aynı örnek aslında Z'yi vermiş. Z ile Z'nin eşleniğinin çarpımını istemiş. Şimdi Z buysa diyeceğim ki Z'nin eşleniği nedir? üç artı i'dir. üç eksi i ile üç artı i'yi çarptığımızda bu sefer dağılma özelliğini kullanmayacağız. Biz çarpanlara ayırma gördük değil mi? Neydi? iki kare farkı var burada dikkat ederseniz. üçün karesi eksi i'nin karesi. üçün karesi dokuz. İ'nin karesi neydi? Eksi birdi. O halde cevabım o. Hangisini çözelim? Şunu çözelim. Şimdi burada bize Z bir ve Z ikiden bahsetmiş. Diyor ki bana Z bir ile Z iki eşit diyor. Bu eşit kavramını da söyleyelim. Karmaşık sayılar birbirine eşit olduğunda diyeceğiz ki reel kısımları reel kısmına eşittir. İmajiner kısımları da imajiner kısımlarına eşittir. Ancak bu şekilde eşit olabilirler. O halde Z birin reel kısmı dört, Z ikinin reel kısmı da x artı iki. dördün x artı ikiye eşit olması için x'e ne vereceğiz? iki. İmajiner kısmına bakalım. Z birin imajiner kısmı eksi yedi. Z ikinin imajiner kısmı ise y eksi beş. Bunların da eşit olması gerekiyor. Diğer tarafa attığımda demek ki y'de ne gelecekmiş? Eksi iki gelecekmiş. Çarpımlarını sormuş. Çarptığım zaman cevabımı kaç buluyorum? Eksi dört buluyorum.
Bakalım diğer örneğimize. Burada da yine z'yi vermiş. Size z artı üç i eşittir beş artı sekiz i ise x artı y nedir diye sormuş. Hem eşitlik hem denklem dikkat ederseniz. Z'yi bana verdiğine göre alıyorum bunu burada z gördüğüm yere bir güzel yazıyorum. Sonra ne yapabiliriz? Bakın i'yi karşı tarafa atalım. üç i'yi. üç i'yi karşı tarafa attığım zaman eksi olarak geçer. Buradan x artı i'ye eşittir beş artı beş i olarak karşıma çıktı. Madem bunlar birbirine eşit, o zaman reel kısım reel kısma eşittir. Yani x beş. Sanal kısım da diğer sanal kısma eşittir. Yani y de beştir. Toplamları da ne gelecek? on. Örneğimiz, yeni bir örneğimiz. Z eşittir üç eksi iki i olmak üzere. Bana başka bir karmaşık sayıyı z artı z'nin eşleniği bölü z'nin eşleniği çarpı z nedir diye sormuş. Önce bir z'nin eşleniğini bulalım. Eşlenik üç artı iki'dir. Şimdi bu verilenleri soruda yerine yazacaksınız. Kalanı dört işlem zaten. üç eksi iki i artı üç artı iki i bölü aşağıda çarpımı var. üç artı iki i çarpı üç eksi iki i. Şimdi toplama yapıyorum. Üst katta birbirini götürdü. altı kaldı. Altta gene bakın iki kare farkı var. Diyorum ki üçün karesi eksi iki i'nin karesi gelir. altı, dokuz eksi dört i kare. İ kareyi ne bulmuştuk? Eksi bir bulmuştuk. O zaman altı bölü dokuz artı dörtten cevap altı bölü on üçtür. Yine uzun bir soru. İ kare eksi bir eşit ise a da sıfırdan büyük ve x, y reel sayı vermiş. Buna göre bakın bir eşitlik vermiş. X artı y'nin en küçük değeri nedir diye soruyor. Bir düzenleyelim. Kök içinde eksi on altı dışarı nasıl çıkardı? dört i. Artı x kare artı bir. Bu direkt kök yirmi beş. beş diye çıkartıyorum. Y kare eksi beş i. Bu bir eşitlikse ne demiştik? Reel, imajiner kısımlar imajiner kısımlara, reel kısım da reel kısma eşitti. O halde x kare artı birin beş olmasını istiyorum. X kare ne geldi? dört geldi. X ne olabilir? iki de olabilir. Eksi iki de olabilir. Devam edelim. Şimdi imajinerleri eşitleyelim. Bu tarafta dört vardı. Bu tarafta y kare eksi beş vardı. beşi diğer tarafa attım. Y'nin karesini dokuz buldum. Yani buradan da y sayısı üçte gelebilir. Eksi üçte gelebilir. Bana ne vermiş? Bana demiş ki x ve y'nin en küçük değeri nedir demiş. X'in en küçük değeri eksi iki ve y'nin de en küçük değeri eksi üçtür. Toplarsam da ne gelir en küçük değer? beş gelir. Bu arada bu a'yı niye vermiş ki? Hiç soruda yok değil mi?
Evet, örneklerimize devam edelim. Köklerinden biri iki i olan ikinci derece denklemi yazalım. Şimdi ikinci derece denklemle bağdaştırdık bakın soruyu. Biz denklem yazmak için neye ihtiyacımız vardı? İki tane köke ihtiyacımız vardı. Şimdi bunun bir tane kökü iki i ise diğer kökü ne olmak zorunda demiştik? Eşleniği olmak zorundaydı. Yani eksi iki. Ne buluyorduk önce? Toplamlarını buluyorduk değil mi? Kökler toplamını bulduğumuzda ne çıktı? sıfır. Başka ne buluyorduk? Çarpımını buluyorduk. Çarpımda da iki i ile eksi ikiyi çarptığında eksi dört i kare gelir. İ kare eksi bir olduğu için dörde ulaşırım. Denklemi yazarken x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı diyorduk. Düzenlediğimizde x kare artı dört eşittir sıfır çıktı. Böylece denklemi yazmış olduk. Ötekine bakalım. Burada da köklerinden biri bir eksi üç i'ymiş. Yani birinci kökün bir eksi üç i. Bunu bana vermiş. O zaman diğer kökün nedir? bir artı üç i'dir. İkinci derece denklemi yazmak istiyorsam önce neyi buluyorum? Kökler toplamını buluyorum. bir eksi üç i ile bir artı üç i'yi topladığımda demek ki kökler toplamım iki geldi. Şimdi neyi bulacağım? Kökler çarpımını bulacağım. bir eksi üç i ile bir artı üç i'yi çarptığım zaman ne buluyorum aslında? iki kare farkı değil mi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi geldi. Neydi? Burası eksi dokuz i kare çıktı. İ kare de eksi bir olduğu için bir artı dokuzdan çarpımı on bulduk. Denklemi yazıyorum. X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. Örneğimiz i kare eksi bir olmak üzere fx'i x üzeri iki faktöriyel artı x üzeri üç faktöriyel artı x üzeri dört faktöriyel şeklinde yüz faktöriyele kadar yazmış ve fi nedir demiş. Yani bana sorduğu fi eşittir i üzeri iki faktöriyel, i üzeri üç faktöriyel, i üzeri dört faktöriyel nokta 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 artı i üzeri yüz faktöriyel. Biz ne diyorduk? Üstündeki sayıyı dörde böl, kalanı yaz değil mi? Şimdi iki faktöriyel zaten iki. dörtten küçük bir sayı. Şimdi i üzeri üç faktöriyel neydi burası? altı değil mi? altıyı dörde bölersek ne kalır? Gene i kare kalır. Şimdi i üzeri dört faktöriyel dediğimiz şey dört, üç, iki, bir gibi dörtten başlayıp geriye doğru yazarız. Yani yirmi dört olur. dörde tam bölünür ve sıfır gelir. Bundan sonra mesela sen beş faktöriyel dediğin zaman beşten geriye doğru sayarsın ve içinde kesinlikle dördün bir katı olduğundan tam bölünür. Aynı şekilde yüze kadar olan bütün sayılarda dördün katı vardır ve tam bölünür. İ kare eksi birde Burası da eksi birdi. İ üzeri sıfır bir. bir nokta nokta artı bir. Peki burada kaç tane bir var onu bulacağız. Nereden başladık? dörtten başladık. Kaça kadar gittik? yüze kadar gittik. Nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir diyorduk. Yani doksan altı artı birden kaç çıktı? doksan yedi tane terim varmış burada. O zaman eksi bir artı eksi bir. Burası ne geldi? Artı doksan yedi geldi. Cevabım da buradan kaç çıktı arkadaşlar? doksan beş çıktı. Örneğimiz kare içindeki z'yi bana z artı i çarpı z'nin eşleniği şeklinde tanımlamış. Buna göre bir artı iki ifadesinin değeri kaçtır demiş. Normalde bu soruyu görünce kaçarsınız bence, değil mi? Çözmeyelim ne zor gözüküyor dersiniz. Ama aslında çok basit bir soru. Dediklerini yapalım önce. Şimdi kutu içindeki z sayısı dışarı nasıl çıkıyormuş? bir artı iki i kutu içinde, bu dışarı nasıl çıkacakmış? Önce z'yi yazalım. İçindeki z'yi yazdık. Ardından i çarpı z'nin eşleniğini yazın diyor. Neydi eşlenik? İ'nin önündeki ifade işaret değiştirirdi. Yani bir eksi iki i oldu. bir artı iki i. İ'yi içeri dağıtıp çarpalım bakalım. Ne geldi? Artı i eksi i'nin karesi oldu. Buradan bir artı iki i ile i'yi topladım. üç i geldi. Eksi e, i kare neydi? Eksi birdi. Önde de eksi olduğu için burası artı iki olur. üç artı üç i'ymiş benim cevabım.